Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir terk edilmiş bir mekana geldik.
Burada bir şey buldum. Kapı tıklama sesleri geliyor. Terk edilmiş bir mangal. Evet, terk edilmiş bir huni. Terk edilmiş bir Yasin.
Aynalar geçittir.
İnsanlar ve... Sen söyle.
Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir terk edilmiş bir mekana geldik. Buradaki olayları çözeceğiz. Bu olayı bize bir arkadaşımız anlattı. Böyle bir yer var ve buraya gidin. Burayı terk ettiler. Olaylar yaşadılar dedi. Ve şu an etrafta lastiklere dair, yani burada bir lastikçi dükkanı, sanayi dükkanındayız. Ve bütün her şey kalmış ya, bırakmışlar yani, hiçbir şey almamışlar. Şimdi burada girdik biz, kapı açıkmış Allah'tan, kesinlikle zorlamadık. Amacımız rahatsızlık etmek değildi, kırıp yakıp kırmak değil. Şimdi selamımızı vereceğiz ve gireceğiz. Videoyu başından sonuna kadar izleyin. Olayları çözmemizde yardımcı olun. Kim bilir gözümüzden kaçan şeyler olabilir. Burada devreye siz giriyorsunuz. Şimdi selamünaleyküm. Amacımız rahatsızlık etmek değil. Çalıp çırpmak değil. Döküp kırmak değil. Büyü aramak değil. Büyüyü bozmak değil. Allah'ın selamıyla geldik. Şimdi yukarı çıkacağız ve yukarı inceleyelim. Sonra aşağıda ineceğiz. Şöyle içeride var. İçeriye gireceğiz.
Terk edilmiş bir kompresör.
Sen şöyle burayı çek bir. İçeride gireceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim bakalım, yukarı çıkalım.
Burada yürümek gerçekten çok zor.
Duydun mu?
Kapı sesi geldi. Terk edilmiş bir mangal. Evet, terk edilmiş bir huni. Terk edilmiş bir Yasin.
Mutsuzum umutsuzum, çare var mı yarına? Dün de son.
Evet Yasin, bunlar ne? Burada bir şey buldum.
Duyuyor mu?
Kapı sesi geliyor.
O ses neydi? Arkadaşlar, bunlar ne böyle?
Dokunma.
Bakın şurada 2015 yazıyor.
Şu an 2016 yılındayız biz şu an.
Eli titriyor. Arkadaşlar, bunlar ne? Bize açıklayın bir. Yorumlarda yazın arkadaşlar bunu. Başka var mı? Şurada kağıtlar var. Orada kesin olabilir.
Kapı tıklama sesleri geliyor.
Arkadaşlar aşağıdan şu an ses geliyor.
Aşağıdan ses geliyor.
Aşağı ineceğiz. Gel. Şimdi
Terk edilmiş bir kürek.
burası kapalı. Burası büyük bir ihtimalle ahır arkadaşlar. Şimdi burayı biz bilmiyorduk. Bir arkadaşımız dedi. Burada sanayide çalışıyormuş. Dedi burası epeydir kullanılmıyor dedi. Terk edilmiş dedi. Buraya gelin olayları çözün dedi. Biz de olayları çözmeye geldik. Burada bir boş bir sandık var. Bak arkadaşlar. Galiba dua kitabı gibi bir şeyler var burada. Kısası NBA.
Terk edilmiş bir odun parçası. Oo! <laughs>
Kafana geliyordu, gördün mü? Kafana geliyordu.
Yansıdı.
Şuradan geldi.
Nereden?
Tam şurada geldi. Senin kulağın isi. Durma lan.
<laughs> Bir daha fırlat olmadı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
O neydi öyle?
Senin tam şurandan geçti bak. İkimizin arasından geçti. Şuradan geldi bir şey. Konuşma sesleri geliyor.
Terk edilmiş konuşma sesleri. Evet, terk edilmiş kablolar. Gördüğünüz gibi. Tamamen terk edilmiş.
Ben şunu anlayamadım Enes ya.
Türk bayrağının yanında.
Şu baksana, domuza benzemiyor mu şöyle? Gözleri de var bak. Arkadaşlar bunu bize açıklayın yoksa kafayı yiyeceğim. <laughs> Dur lan. Arkadaşlar Enes arkasından biri çekmiş. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Öyle söyledi bana. <laughs> Oturuyordu.
Biliyorsunuz geceleri Volkswagen jantlarının yanında cinler ve şeytanlar toplanır. Burada ayin yaparlar ve burada 4 tane Volkswagen jantı var. Bu demek oluyor ki şu an burada cinler ve şeytanlar var. Burada terk edilmiş bir mavi ışık var. Evet, kapı sesi geliyor. Kameralara yansıdı mı?
Yansıdı.
Aşağıya inemiyoruz korkudan.
Karşılık verdi.
Ateşe ateşle karşılık veriyoruz. Burada terk edilmiş logolar var. Nissan, Chevrolet,
Kesinlikle sponsorluk almadık arkadaşlar. Şunu odakla.
Mitsubishi, Peugeot, Mercedes, Fiat.
Abi Tofaş var. Bak. Merson'un jantları 5 kol.
Tamamen terk edilmiş gördüğünüz gibi. Burada bir kağıt parçası var. Bir şey uçtu havadan. Evet, biliyorsunuz. Ağlama sesleri geliyor.
Arkadaşlar ağlıyor birisi. Aşağıda ne oluyor?
Aşağıda terk edilmiş <laughs> sesler var.
Şurada bir ışık var. Bu tarafa gel.
Mavi bir ışık yanıp sönüyor. Az önce o kameralara yansımıştı. Şu an yansımıyor.
Yakınlaştır.
Evet. Tamamen terk edilmiş. Amacımız rahatsızlık vermek değil. Farklı bir dilde konuşuyor.
Ya.
İniş yapıyoruz.
Aşağı inelim mi? Bakalım. Dikkatli in ha.
Yani terk edilmiş Volkswagen jantının yanından iniyoruz.
Ver bana. Arif in sen, sonra ben ineyim.
Yani iniş yapmak çok zor.
Arkadaşlar bu zorlu şartlarda çekim yapıyoruz.
Sizin için arkadaşlar.
Sizin için lütfen bir aboneyi çok görmeyin. Teşekkür ediyorum, gerçekten bayağı emek veriyoruz ve karşılığını alıyoruz.
Terk edilmiş transit jantı.
Size gel gel. Şimdi ayna var, bakın şurada gördünüz.
Biliyorsunuz aynalar, insanlar ve...
Aynalar geçittir. Tamam mı?
Sen söyle bak. Amına koyayım.
Arkadaşlar ufak bir bilgilendirme. Biz o kapı tıklama seslerini, ağlama seslerini çıkardığımız ses bombası Enes'in telefonuna bağlıydı. O ara Enes'in telefonu çaldı. <laughs> Ben aşırı derecede korkmuşum. Arkadaşlar şimdi aşağı indik ve burada bir terk edilmiş buzdolabı var. İçinde
Tamamen terk edilmiş.
derin dondurucusu falan var. Hiçbir şey yok. Alıp gitmişler. Sadece tabak çanak var ve kullandıkları haplar var. Galiba şeker hapı. Göster bunu. Galiba şeker hapı arkadaşlar. Biliyorsanız eğer başka bir şey olduğunu bize ulaşın. Burada bakın bilezikler var burada. Altın bilezik bunlar.
Tamamen terk edilmiş.
Burada gömü olduğu söyleniyordu. Demek ki doğruymuş. Ama amacımız rahatsızlık etmek değil, çalıp çırpmak değil. Bunu biliyorsunuz. Burada bir terk edilmiş <laughs>
Evet.
Ketçap var. BİM'den alınmış. Tarihi kaç? 2002 yazıyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle biraz önce dediğim aynaya bakıp ritüel yapacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi ritüeli başlatıyorum. Arifan bir şey olursa hemen beni uyandır.
Yüzünde bir kırmızı işaret var. İki tane.
Şimdi ritüeli başlatıyorum arkadaşlar.
Ameno toriyame intorime atapari ameno ameno.
Görünüyor mu? Flaşı yak. Mum söndü.
Evet, mum bir anda terk edildi.
Mum söndü.
<laughs>
Aa! Bakın. Şu an burada hiçbir rüzgar yok.
Mum sönüyor.
Arkadaşlar mum söndü. Mumun sönmemesi. <laughs> Arkadaşlar terk edilmiş bir BMW jant kapağı bu. Ben bir sıçacağım arkadaşlar. Lütfen bakmayın.
Ben de Yasin'e eşlik edeceğim.
Şimdi içeri girmedik. İçeriye giriş yapıyoruz. Tekrar selamımızı verelim. Selamünaleyküm. Amacımız kırıp dökmek. <laughs> Şimdi buraya giriş yaptık arkadaşlar.
Bu bize gönderilen bir işaret mi?
Arkadaşlar. Bu ne? BMW BMW. Bunu bize açıklayın. Bu nasıl olabilir? Böyle bir şey imkansız. Abi bu olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Bu olabilir mi?
Ha.
Bakın terk edilmiş eşyalar var. Beyin işareti.
Terk edilmiş küp şekerler.
Bakın şurada bir Arapça Yasin yazıyor. Yasin yazıyor. Benim adım ne?
Osman.
Bu nasıl olur ya?
Ha.
Arkadaşlar. Yasin yazıyor, Yasin. Benim adım Yasin.
Kameraya bak mal.
<laughs> Sana bakıyorum ben, hayır kameraya bakılmaz. Çünkü sen de konuşuyorsun. Onlar mı cevap verecek? Benim adım Yasin, Yasin. Burada nasıl Yasin yazar ya? Ha? Söyle bana Arif.
Böyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Ya böyle bir şey var mı ya?
Terk edilmiş bilgisayar arkadaşlar. Hepsini bırakıp gitmişler arkadaşlar.
Hepsi terk edilmiş. Tamamen terk edilmiş.
Hadi devam edelim arkadaşlar. Arif oturmaya mı geldin lan? Arkadaşlar devam ediyoruz. Buzdolabından ses geliyor.
Bir hoparlör bulduk. Bizimle konuşan bir hoparlör var şu an.
Evet arkadaş bize dedi ki gidin buradan. Arkadaşlar başımıza çok da olay gelmedi sayılır ama gerçekten ben korktum buradan. Sen korktun mu Arif?
Ben korkmadım. Terk edilmiş telefon sesleri geliyor. Olay yerine intikal ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu çıkışı olay yerinde yapamadık çünkü kameramızın şarjı bitmişti ve oradan kaçarak uzaklaştık. Yani her şey üst üste geldi. Sanki kameranın şarjının bitmesini bekliyordu. Olaylar üst üste geldi. Bunları çekemedik ama çıkışı şu an yapmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many.